Arkadaşlar herkese merhaba, ben Rezan Çakmak, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Redmi Note 10 Pro'yu inceleyeceğiz arkadaşlar. Bu arada Türkiye'de ilk inceleme niteliğinde cihaz tarafımıza ulaştı. Açıkçası henüz çok deneyimleme şansım olmasa da cihazda güzel kareler yakaladım. Ses tarafında, ekran tarafında deneyim elde etmiş oldum arkadaşlar. Şimdi bununla ilgili detaylı bir videoda gelmiş olacak. Fakat şu an için sadece cihaza bir göz gezdireceğiz. Arkadaşlar bu hususta sizden bir ricam olacak. Kanala abone olup videoyu beğenirseniz gerçekten sevinirim. Şimdiden teşekkür ederim. Şimdi kutu içeriğinden neler çıkıyor ona bakalım arkadaşlar. Şöyle 33 wattlık bir hızlı şarj desteği bulunuyor cihazın. Değerlerini de göstermiş olalım. 33 wattlık turbo hızlı şarjımız bulunuyor arkadaşlar. Ve bir ucu tip C, diğer ucu tip A şeklinde olan bir kablomuz var arkadaşlar. Bu da Xiaomi'nin tüm cihazlarında çıkan standart kablo ve en önemlisi arkadaşlar bu sefer bir değişikliğe gidilip mat bir kılıf yapılmış arkadaşlar. Düz 10 modelinde kılıf yine şeffaf fakat bu kılıfın arka yüzeyi mat arkadaşlar. Şöyle hatta cihaza takalım. Evet, hissiyat olarak gerçekten Xiaomi'nin kutudan çıkan en güzel kılıflarından bir tanesi. Şöyle hiçbir şekilde parmak izi falan bırakmıyor. Yani normalde diğer kutudan çıkan kılıfları bir süre idare etmek için kullanırken bu tarz kılıflar uzun süreli de kullanılabilir diye düşünüyorum. Evet, kutu içeriği de bu şekildeydi arkadaşlar. Evet, cihazı her zaman olduğu gibi 6 başlıkta inceleyeceğiz. Bunlar tasarım, ekran, işlemci, kamera, ses ve pil arkadaşlar. Hemen birinci başlığımız tasarımdan başlayalım. Geçtiğimiz sene tanıtılan Redmi cihazlar 200 gramın üzerindeydi. 200 gramın altına inmeleri güzel olmuş. Estetik tarafında da yenilikler söz konusu. Mesela 8.1 milimetrelik bir kalınlığa getirilmiş cihaz. Redmi Note 9 Pro 8.8 milimetrelik bir kalınlıkla geliyordu. Bu anlamda yeni nesil Redmi cihazlarında ince bir yapıda olduğunu söylemeliyim arkadaşlar. Hemen diğer tarafı da gösterelim. Renk seçenekleri olarak Onyx Gri, buzul mavisi ve Gradient Bronze var arkadaşlar. Bizdeki renk Onyx Gri. Hatta şöyle Redmi Note 10 düz modelini de göstereyim. Bunun da incelemesi kanalda var arkadaşlar. Yani renk olarak ikisi de Onyx Gri geçiyor. Neredeyse zaten evet renkler aynı. Şimdi bununla ilgili kıyaslama videoları falan gelecek. O yüzden bence kanala abone olmanız avantajınıza olacak arkadaşlar. Cihazımızın Android 11 ve MIUI 12 ile geldiğinde belirtmiş olalım. Parmak izimiz yanda arkadaşlar. Tıpkı Redmi Note 10 modelinde olduğu gibi diğer serilerde parmak izi içeri gömük bir şekilde tasarlanmışken bu modellerde güç butonu biraz daha dışarıda duruyor. Açıkçası bu da bence deneyim olarak daha güzel bir his veriyor arkadaşlar. Hemen üst tarafta da ses açma kısma tuşlarını görüyoruz.
Sol tarafta herhangi bir tuş yok. Şöyle bir sim tepsimiz bulunuyor arkadaşlar. Bu arada cihaz çift sim ve SD kartta destekliyor arkadaşlar. IP53 sertifikası bulunuyor arkadaşlar. Bu da toza ve sıvıya karşı dayanıklı olduğu anlamına geliyor. Fakat bu telefonu havuzda fotoğraf çekmek için kullanabileceğiniz anlamına gelmiyor. Bunu da belirtmiş olalım. Malzeme tarafında da çerçeveler plastik arkadaşlar. Metal görünümlü parlak plastik. Arka taraf cam. Şöyle arka tarafın cam olduğunu göstermiş olalım. Redmi Note 10 modelinde arka kapak plastikti. Plastiğin de avantajları var. Onlara da değineceğim videonun sonunda. Şimdi cihazla ilgili ekran tarafından devam edelim. 6.7 inçlik bir ekranımız var arkadaşlar. Şöyle de açalım. Göstermiş olalım. 6.7 inç boyutunda tıpkı 9S 9 Pro ailesinin devamı niteliğinde bir ekran görüyoruz. Fakat temel bir farklılık söz konusu. Burada ekran IPS değil AMOLED bir panel ile geliyor ve 120 Hz ile de sınıfından ayrılıyor. Gerçekten deneyim olarak 120 Hz'in fark yarattığını söylemeliyim. Çözünürlük değerleri yine aynı arkadaşlar. 1080 x 2400 piksellik bir çözünürlük görüyoruz. Full HD Plus bir ekrana tekabül ediyor. 395 ppi'likte bir keskinliğimiz bulunuyor ve ekranımız 1200 nit maksimum parlaklığa da ulaşabiliyor. Burada da Gorilla Glass 5 teknolojisini görüyoruz arkadaşlar. Şöyle Note 10'u Gorilla Glass 3 kullandığı için çok eleştirmiştik. Bu cihazda Gorilla Glass 5 görmek gerçekten güzel ve DCI-P3 renk şemasını da desteklediğini söylemiş olalım. Renkler falan gayet güzel. Zaten detaylı inceleme videosunda ekran testleri falan da olacak arkadaşlar. İşlemci kısmına gelelim hemen. Snapdragon 732G işlemcisini kullanıyor. Bu işlemci biraz tanıdık. Çünkü Poco X3 modelinde kullanılmıştı bu işlemci. Poco X3'ü ben 2 haftayı aşkın bir süredir inceleme için gelmişti. Deneyimledim. X3 gerçekten performans manasında yeterli bir telefondu. 732G'nin yine bu modelde de tercih edilmesi bence isabetli olmuş. Performans tarafında sizleri kesinlikle üzmeyecektir. Hemen işlemcimize baktığımızda 8 çekirdekli bir yapı görüyoruz arkadaşlar. 1.8 GHz hızında çalışan 6 adet çekirdek bulunurken 2 çekirdekte 2.3 GHz hızlarına çıkabiliyor. Bunlar da performans çekirdeği. İşlemcimizin 8 nanometrelik bir mimariyle tasarlandığında belirtmiş olalım. Yine Adreno 618'de grafik tarafında bizlere eşlik ediyor. RAM teknolojisi olarak Low Power DDR4X teknolojisini görüyoruz. Ve depolama birimi olarak da UFS 2.2'yi görüyoruz arkadaşlar. Okuma yazma hızı da gerçekten başarılı ki bunun oyunlara da doğrudan etkisi oluyor arkadaşlar. Cihazımız Wi-Fi 5 ve Bluetooth 5.1 ile geliyor. Yine Redmi Note 10 modelinden ayıran bir özellik daha bulmuş olduk. Redmi Note 10 Bluetooth 5 ile gelirken bu cihazda Bluetooth 5.1'i görüyoruz. Tabi yine bir NFC teknolojimiz var. Yine Redmi Note 10'da olmayan bir özellik.
Gerçekten yoğun kullanıyorsanız NFC'yi bu telefonu tercih etmeniz için başlı başına bir sebep olabilir. Depolama varyasyonlarına geldiğimizde ise 664, 628 ve 828'lik 3 seçeneğimiz bulunuyor. Bizdeki model 8 GB RAM'e sahipken 128 GB'da bir depolama birimiyle geliyor. Cihazın işlemci tarafı da bu şekildeydi arkadaşlar. Şöyle hemen kamera kısmına gelelim. Evet, Ultra Premium. Şimdi kamera tarafında Samsung işbirlikteliğini görüyoruz arkadaşlar. 108 megapiksellik Samsung ISOCELL HM2 sensörünü görüyoruz arkadaşlar. Bu sensör daha önce de kendini kanıtlamış bir sensördü. 118 derecelik 8 megapiksel çözünürlüğünde geniş açı fotoğraflar çekebiliyorsunuz. Cihazımızda bir geniş açı lensinin olduğunu da söylemiş olalım. Makro tarafında Redmi Note 10'dan ayıran bir detay bulunuyor. Burada makro lens 5 megapiksel çözünürlükte gelirken Redmi Note 10 modelinde makro lens 2 megapiksellik bir çözünürlük ile geliyordu arkadaşlar. Yine derinlik algılayıcısı kameramızda 2 megapiksel olarak geliyor arkadaşlar. Yine cihaza çektiğim portre fotoğrafları, makro fotoğrafları sizlerle paylaşacağım. Ön kameraya geçtiğimizde ise 16 megapiksellik yine silver bir çerçeve ile çevrelenmiş bir ön kameramız bulunuyor. Note 10 modelinde ön kamera 13 megapikselken bu cihazda 16 megapiksellik bir ön kamera görüyoruz. Bu da cihazı yine Note 10'dan ayıran farklı bir detay. Cihazda optik görüntü sabitleme teknolojisi yok arkadaşlar. Sınıfını düşündüğümüz vakit bu teknolojinin olmaması çok da eleştirilecek bir durum değil. Yine diyafram açıklığı da 1.9 arkadaşlar. Işığı hapsetme konusunda ben cihazı beğendim. Gece çektiğim fotoğrafları da sizlerle paylaşıyor olacağım arkadaşlar. Video tarafına gelelim arkadaşlar. Video tarafında beni üzen birkaç şey var. Şimdi video tarafında 4K 60 FPS bir destek görmek isterdim. Fakat burada 4K 30 FPS ile sınırlandırılmış. Sadece Full HD çözünürlükte 60 FPS videolar çekebiliyorsunuz arkadaşlar. Yine ön kamerada da eleştireceğim bir durum var. Ön kamerada da 1080p 60 FPS video çekemiyorsunuz. Yani bu değerler tamamen Redmi Note 10 ile aynı ama video performansı için genel toplamda Redmi Note 10'dan daha başarılı olduğunu söylemeliyim arkadaşlar. Video tarafı keşke biraz daha özenilseydi arkadaşlar. Evet, şimdi ses başlığına gelelim. Şimdi cihazımızda 3.5 mm'lik bir jack girişimiz var arkadaşlar. Bu arada tasarım kısmında sizlere bu alt ve üst kısımları göstermeyi unuttum. Hemen alt taraftan başlayalım arkadaşlar. Altta şöyle bir Type-C yuvamız, mikrofonumuz ve ana hoparlörümüz bulunuyor. Tabii ki cihaz bir stereo hoparlör ile geliyor. Üst tarafa geçtiğimizde ise ikinci hoparlörümüz, 3.5 mm'lik jack girişimiz ve mikrofonumuz, kızılötesi sensörümüz bulunuyor. Note 10'u da hemen gösterelim.
Evet, şöyle ilk dikkatimizi çeken şey 3.5 mm'lik jack'ın bu modelde alt tarafta olması arkadaşlar. Bunu da satın alırken sizin için önemliyse göz önünde bulundurmanızı isterim. Şimdi ses tarafında önemli notlar aldım arkadaşlar. Bu cihazın arkası cam arkadaşlar. Bu cihaz ise Redmi Note 10 ise plastik. Şimdi ses tarafında bu cihazda ses rezonansı var. Bu cihazda bir ses rezonansı teknolojisi yok arkadaşlar. Ben iki cihazda da gerçekten yoğun bir şekilde yaptığım testler sonucunda Redmi Note 10 modelini daha başarılı buldum arkadaşlar. Bence ses, müzik sizin için önemliyse Redmi Note 10 almanız çok daha sağlıklı olacaktır arkadaşlar. Bunların tabi detaylı testlerini falan da sizlerle paylaşacağım. Yine 3.5 mm'lik jack girişinin de Redmi Note 10 modeline nazaran daha sıcak, daha güzel bir ses verdiğini söylemeliyim arkadaşlar. Evet, şimdi de pil başlığına geldik arkadaşlar. 5020 mAh kapasiteli bir pilimiz bulunuyor. Açıkçası pilin bu kadar büyük olup tasarımın bu kadar estetik olması, cihazın bu kadar ince olması beni şaşırttı. Gerçekten Xiaomi mühendislerini tebrik etmek gerekiyor. 33 wattlıkta bir hızlı şarj teknolojisi bulunuyor arkadaşlar. Hızlı şarj konusunda da Redmi Note 10 modeliyle neredeyse aynı bir sürede şarj oluyor arkadaşlar. Zaten pil kapasiteleri de birbirlerine oldukça yakın. Ben cihazın pil performansında henüz çok yoğun deneyimleyememiş olsam da pil tarafında ben cihazı beğendim. Kesinlikle sizleri de yarı yolda bırakacağını düşünmüyorum. Zaten bununla ilgili de detaylı testler falan yapacağım arkadaşlar. Genel olarak pil performansı konusunda da cihazın başarılı olduğunu söyleyebilirim. Evet, cihazla ilgili ilk izlenimlerim, değerlendirmelerim bu şekildeydi arkadaşlar. Önümüzdeki günlerde daha detaylı videolarla karşınızda olacağım. Keza kamera performansı, oyun performansı gibi testleri yine sizlerle paylaşacağım. Şimdilik benden bu kadar arkadaşlar. İzlemiş olduğunuz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.